Herkese merhabalar. Serimizin 3. bölümünde bugün Süper Lig'e başlayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bir tane de Maribor maçımız var. İlk maçı 3-0 deplasmanda kazanmıştık. Bu maçta biraz daha rotasyona yöneleceğiz. Taktikte arkadaşlar şöyle bir tane taktik düşündüm. Buraya yani en azından yoğunluk biraz daha az olacak. Biraz daha rölantiye aldığımız maçlarda kesin puan çıkartacağımız, 3 puan aldığımız maçlarda ikinci yarı dönebileceğimiz bir sistem olarak düşündüm. Bu da cebimizde bulunsun. Yani oynatır mıyım pek bilmiyorum ama 4-2-4 sistemini de buraya ekleyeceğim. Onu da yapacağım bir ara. Şimdi dilerseniz maçlarımıza yavaştan geçelim. Şimdi Lamela diye bir oyuncu buldum. Lamela'yı biliyorsunuzdur zaten. Yani bizim takımımıza çok uygun. Fiyatı da gayet düşük. Tabii bizde böyle bonservis bedeli ödeyecek para yok ama adamı kiralamak istediğim zaman şöyle bir opsiyonlu bir kiralama yapabiliyoruz burada. Tabii şimdi lisans çıkartamayacağız. O yüzden Joshua King'i şey yaptım. Aracı temsilciyle satmaya çalışacağım. Deneyelim bakalım. Bir Lamela getirmeye çalışalım takımımıza. Şöyle bir teklif geldi aracı temsilciden. Kötü bir teklif ama yani başka bir oyuncu satamıyorum şu anda. Satabileceğim bir tek Joshua King var. Doğru düzgün. O yüzden bunu yollayacağım. Onun yerine zaten Lamela takviyesi yapacağız. Lamela zaten bana da aracı temsilci önermişti. Ben onu bonservisi bir şekilde almayacağım. Buradan kiralık teklifi diyelim. Yani şuradan opsiyonu biraz öldürsek mesela. Çok diyor. Ha, böyle kalacak. Okey. Hiç inmiyor. Deneyelim bakalım. Nasıl dönecekler bize. Amele'yle sözleşme görüşmeleri. Rotasyon oyuncusu mu? Yani şu beni geriyor bir tık ama. Hadi bakalım. İlk 11 diyelim. Yani bizim takımımızdaki birçok oyuncudan daha az maaş alacak. En azından 2 yıllık gelebilir. Şöyle deneyelim. Güzel. Lamela'yı İstanbulspor maçına yetiştiremedik. Şöyle bir 11 ile çıkmayı düşünüyorum. Bakayım değiştirebilecek birisi var mı buralarda? Krunić'i ilk 11'e alalım. Pardon, ilk 18'e alalım. Böyle çıkabiliriz diye düşünüyorum. Burada Fred'i acaba Dinamo mu denesem bu maçta? Şöyle bir yapalım. En kötü eski haline merkez ofansif orta, merkez orta sahaya da kullanabiliriz. Tadic şimdi. Tadic ortaladı. Fred. Djiku'yu gördü. Fred. Onu atamadı ya İrfan Can. Ferdi. Gargano kullandı. Tam çataldan direkten dışarı çıktı top. Dakika 28. İrfan Can çok kötü oynuyor. Üstüne kart gördü şu anda.
İrfan Can'ın rolünü mü değiştirsem oyundan mı çıkarsam? Oyundan çıkartacağım. İkinci yarıda. Gargano, Deli, Ali Yaşar, Kayra, Oosterwolde topu çok güzel kesti. Djiku, İrfan Can, Ferdi. Ferdi ortaladı. Savunmada müdahale. Szymański, Fred, Ferdi, İrfan Can Kahveci çok güzel bitirdi. Güzel bir organizasyon. Dakika 38'de 1-0 öne geçiyoruz. İsmail, Szymański, Ferdi penaltı verdi hoca. Yani hafif bir müdahale olsun, iyidir. Ha, vermedi penaltı. Bu arada Szymański sakatlandı. Szymański'nin yerine burada Fred'i buraya atıp buraya Krunic hamlesi gelebilir. Böyle mantıklı olabilir. Oosterwolde'nin kartı var. Onun yerine yine Ferdi'yi böyle atıp buraya da o sayıyı alabiliriz. İrfan Can düzeltti. Ben orada eleştirdim oyuncuyu. Ondan sonra gol attı ama disiplin düşük görünüyor. Sarı kart da var zaten. Hiç gerek yok. Bence şöyle bir Cengiz Ünder hamlesi gelebilir. Dzeko'nun yerine de Batshuayi ile devam edelim. İkinci yarıya çıkalım. İsmail şimdi. Djiku. Osayi. Cengiz Ünder. Cengiz çok kötü pas attı. Çağlar. Fred. Tadic. Ferdi. Tadic'i gördü. Tadic. Tadic Cengiz. Cengiz yedi bitirdi bizi. Osayi. Kaleci Grank. Yani acaba burada sorun kanat forveti oynatmamız mı onu düşündüm. Ters ayaklıya çevireceğim burayı. Şöyle deneyelim. Ferdi çok yorulmuş. Tadic çok yorulmuş. Osayi, Krunic, Cengiz, Djiku, Ferdi, Tadic, Ferdi, Fred, Tadic, Batshuayi bomboş pozisyonda direkten döndü top. Offside'miş zaten. Bir oyuncu değişiklikleri yapalım. Ferdi'nin yerini alacak kimsemiz yok şu anda. Şuna dönsek peki. Yok. Çok karıştırmayalım. Tadic, Ryan Kent. Ferdi'nin olduğu yer sıkıntı. En azından İsmail'i değiştirebilecek birisi vardır burada. O da yok. Şöyle bir şey var tabii ki. Savunmayı üçletiriz burada. İsmail yerine Becão'yu alırız. Evet, çok iyi. Keşke kontrol etseydim bunu yapmadan önce, bu kadar düşünmeden önce. Cengiz şimdi Fred dışarı. Yani çok daha fazla gol atabileceğimiz bir maçta sadece 1-0'la galip olarak ayrılıyoruz İstanbulspor deplasmanından. Tamam diyelim. Bir şey demeyelim şimdilik. Asistanı da gönderdik. Lamela şimdi gelmesi lazım.
King'den ayrılıyoruz bu arada. Hoşça kal King. Opsiyonu kullanırlar mı? Ben pek zannetmiyorum ama opsiyonu gerçekten ucuz Joshua King'in. King'le temelli vedalaşmış olabiliriz. Ya bu maçta böyle oynayabiliriz bence. Zaten ilk maçı 3-0 yenmiştik. Böyle bir rotasyonlu hafif oynatabiliriz burada takımı. Çıkalım. İlk yarı topu oyunu öldürdük gerçekten, hiç pozisyon olmadı. Şimdi ikinci yarının başında Kent geldi. Krunic, İsmail, Çağlar. Pek atak olmuyor yani maçta. Maçı harbiden öldürdük. Zaten çok yorulmuyoruz. Böyle devam etmemiz daha iyi şu anda. Derken İsmail yoruldu. İsmail çıkartacağım şimdi. Şu atak bitince çıkabilir Kent. İrfan Can'a güzel bir gol. 1-0 öne geçiyoruz dakika 59'da. Ferdi çok yorulmuş. Ferdi'nin yerine burada Osayi Samuel. Çağlar'ın yerine de Bonucci'yi alabiliriz bence. Böyle kalsın. Başka yorulan bir isim Krunic biraz yorulmuş. Burada şöyle saçmalayalım biraz burada. Szymański. Şöyle iyidir bence. Şimdi köşe vuruşu İrfan Can. Açtı ortasını kaleci Berksen. Becao. Osayi, İrfan Can bir gol daha attı. İrfan Can oyunda da gerçek hayatta da çok formda. Tebrikler. 2-0'lık net bir galibiyet alıyoruz. Zaten az taktiğimizde oynamadık maçta. Güzel bir galibiyet oldu. Şimdi sıradaki maç kime karşı olacak? Buna bakmanın Başakşehir'le maçımız var. 3 gün sonra. Bu maçta zaten biraz rotasyon yapmıştık. Güzel oldu. Bence Lamela yetişebilir artık o maça. Konferans Ligi playofflarında maalesef Lamela gelemiyor. Neden? Yeterli kaynağa sahip değiliz. Bir bakacağım bu duruma. Yani arkadaşlar inceledim, ben sorunu anlayamadım. Mali durumu göstereyim size. Buradan bütçe, maaş bütçesi açabiliyorum zaten. Zaten transfer ücreti ödemeyeceğiz. Sorunun ne olduğunu pek anlamadım. Oyuncu erteleniyor şu anda yetersiz kaynaktan dolayı. Başakşehir karşısında şöyle bir 11 ile çıkmayı düşündüm. Bonucci'nin yerine Çağlar'ı alacağım burada. Ferdi, Osayi, İsmail, Szymański. Dinamo rolünü pek beğenmedim burada. Fred'den o kadar verim alamadık. Burada Cengiz'in yerine İrfan Can'ı oynatmam daha mantıklı. İrfan Can hem ikili uyumları var hem de İrfan Can çok formda şu anda. Derseniz maça geçelim. Osayi İsmail'i gördü. İsmail, Ferdi, pardon Fred, Tadic, Dzeko. Dzeko çok güzel bitirdi. Offside mı? Var gelsin bakalım. Evet, gol iptal. Maalesef dakika 11'de öne geçme şansıydı. Pelkas'a müdahale İsmail'den. İsmail direkt kırmızı kartla oyundan atıldı. Bu çok kötü oldu şu anda. Hmm.
Ben buna bir şeyler deneyeceğim şimdi. Şöyle bir şey tasarladım. Yani bir ihtimal başarılı olur da çok kötü oldu. İsmail'in dakika 14'te atılması doğrudan kırmızı kartla. İlerleyelim. Ferdi şimdi Tadic. Çok ezbere bir pas attı Tadic. Osayi, Fred. Becao, Osayi Samuel. Osayi içeri, kaleci kurtardı. Kaleci kimdi? Ertuğrul muydu burada? Ha, Volkan Babacan var. Szymański atak sonlandı. Ferdi şimdi Söyüncü. Çağlar Söyüncü. Szymański, İrfan Can Kahveci çok uzaklardan. Güzel deneme. Şu an zaten böyle denememiz lazım. İçeri girebilecek kadar oyuncu fazlalığını yaratamıyoruz şu anda. Maalesef Çağlar, Fred. Biz oynuyoruz ona rağmen, eksik olmamıza rağmen şu bakıma güzel yani şu anda. Çağlar, Becao, Osayi, İrfan Can'ı gördü. İrfan Can, İrfan Can sonunda attı İrfan Can. Eski takımına karşı çok güzel bir gol. Dakika 34'te 10 kişi olmamıza rağmen öne geçiyoruz. Ömer Ali, Deniz Türüç'ü attı. Deniz Türüç. Duarte, Mahmut, Mahmut, Ömer Ali, Piatek, Mahmut, Dimitrios Pelkas, Pelkas eski takımına karşı o da golünü attı. Civciv attı golünü. Ferdi ortaladı. Edin Dzeko kaleci çok güzel kurtardı. Yine Ferdi. Ferdi, Okan Babacan. Ferdi ortaladı. Çağlar direkten döndü. Zaten offside'miş. Ben şu an Dzeko'dan hiç verim almadığımızı düşünüyorum. Batshuayi'yi burada oyuna alalım. İrfan Can'ın golü var tabii. İrfan Can'ı çıkartmayacağım şu anda. Tadiç nasıl da 6 atmış. 6 Livakovic 6.30'da oynuyor. Aslında kötü de değildi ama. Ferdi'ye bakalım. Ferdi'nin yerine Oosterwolde'yi almak zorundayım şu anda. Çünkü Ferdi'nin kartı var. Ceza görmesini istemiyorum gerçekten. Sıkıntı olur. Bir kırmızı karta daha dayanamayız. Şöyle devam edelim. Derken İrfan Can Kahveci çok yorulmuş. İrfan Can'ın yerine Cengiz'i mecburi atacağız buraya. Onun dışında çok yorulan bir oyuncumuz yok. Devam edebiliriz. Oosterwolde, Batshuayi, Szymański, Cengiz. Cengiz Ünder Oosterwolde'yi gördü. Oosterwolde, Tadic, Tadic ve bitirdi Tadic. Çok güzel. Dakika 75'te öne geçiyoruz. Harika oldu bu. Fred, Becao, Szymański. Fred, Osayi gördü. Osayi, Szymański, Fred, Tadic, Szymański, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder güzel vurdu. Top dışarıda. Becao'nun yerine Djiku'yu, Tadic'in yerine de Kent'i aldım. 10 dakika kaldı karşılaşmanın bitmesine. Djiku, Cengiz, Cengiz. Kötü bir orta açtı Cengiz. Lima, Davidson, Osayi aldı topu.
Oosterwolde, Çağlar. Oosterwolde. Livakovic. Çağlar. Szymański. Szymański çok kötü bir top kaybı. Yani dakika 83'te yapılacak hata değil. Szymański gerçekten inanılmaz. Olsun, buradan 3 puan çıkartmak zaten zordu bizim için ama dakika 76'da gol attıktan sonra böyle bir gol yemek, mağlubiyet gelmesin bari. Evet, geldi. Geldi, çok can sıkıcı. Huh. Şimdi bir korner daha kullanacaklar. Deniz Türüç. Şuradan bir kontraya kalksak güzel olur. Deniz Türüç zamanı geçiriyor. Deniz Türüç. Dubois'e ve maç bitti. 3-2 kaybettik maalesef. Arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Sonraki bölümde Sepsi maçımız var ve Beşiktaş deplasmanına çıkacağız. Sepsi maçını, Beşiktaş maçını, Sepsi ile evimizde oynadığımız maçı oynarız. Ondan sonra o bölümde bitiririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.